Ben Mehmet Şimşek'i de önemsiyorum. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak ekonomiyle ilgili söylemleri siyasal söylemler. Çünkü ekonomi kırılgandır. Derler ki dedikodu, hani dünyanın en güçlü merkez bankası olarak kabul edildiği farz edilen Alman Merkez Bankası ise bu söz bağlamında denir ki dedikodu Alman Merkez Bankası'nı bile çökertebilir. Bir söylenti, bir dedikodu. O nedenle yani Erdoğan'ın böyle hani faizlerle ilgili, işte yatırımlarla ilgili, dünya finans sistemiyle ilgili zaman zaman yaptığı değerlendirmeler ciddi uluslararası alanda güven sorunu yaratmıştı. Öyle anlaşılıyor ki iktidar Mehmet Şimşek aracılığıyla bunu bir nebze azaltmak istemişti. Şimşek bir dönemdir Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gündeminde. Benim izlediğim kadarıyla perde gerisinde çok görüşme yapıldı. Çok konuşuldu Şimşek'le. Ve öyle anlaşılıyor ki dün akşam bu işin piştiği farz edildi. Ve işte kürsü hazırlandı. Siz de biliyorsunuz işte kürsüde konuşacak ve işte ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nde siyaset yapacağım diyecek diye beklenirken tam tersi bir şey oldu. Kürsüden tabii böyle bir açıklamanın TRT'de biraz biliyorsunuz yayınlar yarım kesildi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı biz ittifakta yokuz deyince TRT canlı yayını kesti. Yani bu işlerin ne kadar özensiz yapıldığını ve ne kadar da hani bu işi biraz da şeye benzetiyorum. Hani bilgisayar bozulmuştur, çaresizsinizdir ve rastgele her düğmeye basarsınız. Onunla mı çalışacak, bununla mı çalışacak diye. Her olasılığa basılan bir tablo içinde şu anda iktidar. Belki ileri bir yorum olacak ama Tayyip Erdoğan aday olmamayı bile değerlendirebilir önümüzdeki dönem.
Hı hı. Peki eğer dengeler istediği gibi olmazsa Sayın Erdoğan aday olmayabilir diyorsunuz.
Önümüzdeki günlerde. Bunu da değerlendirebilir.
Hı hı.
Zaten Erdoğan'ın şu hakkını teslim etmek lazım. Çok istişare yapıyor. Her